Türkiye'deki çiftçimiz dururken, tarım sektörü yerlerde dolaşırken, geçen hafta biliyorsunuz bir imzalanan bir kararla Türk, Türkiye Cumhuriyeti Devleti Ukrayna çiftçisine destek verme vaadinde bulundu. Ya arkadaş, yani Türkiye'de e, üretemeyen, para kazanamayan bir çiftçi kesimi var. Biz geçen iki üç hafta önce Çatalca'nın iki tane köyünü ziyarette bulunduk il başkanlığı olarak. Orada kırsal bölümdeki köylerden iki tanesine dolaştık il heyetiyle beraber. Buğra Başkan'la beraber bir çiftçi ailesine gittik. Hayvancılıkla geçinen bir çiftçi ailesi. Daha önce yaklaşık otuz baş, kırk baş e, hayvan varlığı varken şu anda iki baş hayvan varlığı kalmış ve bunları da satarak oğlunun düğününü yapma peşinde olan bir aileyle konuştuk. Yani o kadar acı ki, yani çiftçinin geldiği durumu anlatmak için söylüyorum size. Ve onu da maalesef bu e, tabii hayvancılığın bitirilme noktasındaki en büyük nedenlerden birisidir. Dişi hayvan kesimi. İkisi de inek, süt ineği. Süt aslında hayvancılığı yapan ve onları kesime yollayıp buradan gelecek parayla da e, evladının düğününü yapma derdine düşen bir aileyle konuştuk. Peki dedik ki ne yapacaksınız sonra? Ne yapmayı düşünüyorsunuz? Allah kerim dedi. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Artık hani bu yaştan sonra bir yere de gidip çalışamayız. İşte şurada dedi bir dönüm bir arazimiz var, oraya ekip buradan dedi karnımızı doyurmaya çalışacağız dedi. Yani böyle anlattıkları gibi Türkiye uçuyor, kaçıyor falan filan, bunlar hepsi hikaye.